Değerli misafirler, kıymetli Çerkeşliler, yeni bir iş yerimizin açılışı için bir arada bulunmaktayız. İş yerimiz inşallah marka Hacıoğlu Çerkeş Şubesi e, faaliyeti bugün geçiyor. İş yerini açan Hacıoğlu Çerkeş'e getiren, markayı Çerkeş'e getiren Orhan Dengiz kardeşime huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Ve bu şekilde markalarla beraber ilçemizi daha da e, büyüterek, geliştirerek vatandaşlarımızın daha güzel ortamlarda bulunmalarını sağlayarak inşallah ilçemiz büyüyecek, gelişecek ve e, inşallah çocuklarımız da güzel bir Çerkeş'te yaşamanın gururunu yaşayacak. Şimdi e, Orhan Dengiz kardeşim, e, öncelikle teşekkür ediyorum. E, böyle bir işletmeyi Çerkeş'e kazandırdığınız için. E, hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Büyüyen, gelişen Çerkeş'imize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Evet. Güzel Çerkeş'imizin iş hayatına, gastronomi hayatına güzel katkıda bulunma amacıyla güzel bir işte bu işi beceren, hakikaten başarılı olan Çerkeş'imizin yetiştirdiği önemli ve güzel iş adamlarından Orhan Dengiz'e ve teyzeme teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. İnşallah herkesin alternatif bir beslenme şekli olarak ihtiyacını karşılayabilecek bir süreç ortaya çıkar. Hayırlı olsun. Başarılar diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Bir şey diyor musun? Sen hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun.
Ha, tamam.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ey Allah'ım, senin vermiş olduğun nimetlerine şükürler olsun. Elhamdülillah. Ya Rabbel Alemin, bu kardeşim böyle bir müessese açmış. Hayırlı mübarek eyle Allah'ım. Beldemizde hayırlı mübarek eyle Allah'ım. Helalından helal lokma yiyen, helal kazanç peşinde koşanlardan eyle Allah'ım. Birliğimizi birliğimizi daim eyle Allah'ım. Bozmaya çalışanlara fırsat verme Allah'ım. Bu açılışın bu kardeşlerimize, beldemize hayırlı mübarek olması.
Ya Allah.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Hadi bakalım. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı,
Hayırlı olsun.
Onu sen al. Onu sen al.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hadi bakalım.